O hani arada bir tane çıkıyor Allah diye Bağıran var işte oranın.
Allah. Eyvallah. Adam next level. Adam dedi ki <laughs> ben kalkmak istemiyorum, hanım kaldırıyor dedi ya.
Maldivlere gideceğim.
Allah.
Ama dalga senin Sri Lanka'ya çıkar.
Lan aşağıdayım. Harbiden Esfel-i Safilin'e düşmüş gibiyim diyorsun.
Dümendeyiz ama aslında biz böyle dalgalara biraz hani itimadımız var.
Yani sabahleyin hiç kimsenin canı saat 6'da evden çıkmak istemiyor tabii.
Motivasyon mu bekliyorsun, ilham mı?
Yani o sohbetten sonra mesela ben böyle bayağı bir uçuyordum.
Bizim dümen tevekkülle gidiyor. Yani bilmemek değil. <laughs> Bizim dümen tevekkül.
Ne, ben Türk değilim ya. <laughs> Adamlara Türkçeden daha basit bir Türkçe'ye bir tercüme ediyoruz.
Tamam, cezbeye gelmek.
<laughs> Çuğ diyorlar.
Bam teline dokunmak diye bir tabir var, tamam mı?
Tamam.
Yani namazı kılayım da bir rahatlarım demiyor musun?
Hocam dil önemli. Şu küçük ödüller, motivasyon, bunlar hepsi modern psikolojinin böyle <laughs> koyduğum terimler.